Burası böyle normalde. Buraya geliyoruz. iTweak'ten bu ayarlar zaten vardır. Siz yapmışsınız. Profil bir seçince böyle oluyor zaten. Şuraya elle direkt üstüne kırk iki diye yazıp Enter'a tıkladığınızda şöyle kırk iki Enter dedik. Sonra şu O C Tuner'de değil, Keep Current Settings'te kalacak. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Offset mod artı sıfır nokta yüz elliden başlayın. Sonra e, bilgisayar hata verirse bunu şuradaki artı tuşuyla arttırarak böyle, bir dakika, şöyle arttırabilirsiniz. Kapan, bilgisayar kapandığı zaman falan arttırabilirsiniz. Aşağı iniyoruz. Buralarda bir değişiklik yok. Sonra Advanced kısmından C P U konfigürasyona giriyoruz. Burada da burası böyle. Merak edenler için. Ondan sonra burada önemli olan A M D C B S denilen yer. Buraya girip bu disable olacak. Bu da disable olacak. Onun dışındakiler auto kaldı bende. Onun dışında başka bir ayar yok. Yani yapmanız gereken şey şuraya kırk iki yapmak. Sonra burayı artı yapıp buradan artı yapıp bu auto'dadır normalde. Offset'e alacaksınız. Sonra burayı da sıfır nokta yüz elliden başlayarak kapandıkça arttırarak yaparsınız. Buradan Save Changes şeyine buna hayır tabii ki. Ee, ben onu yanlışlıkla yapmışım. Bunu discard diyelim. O ayarları öyle yaptıktan sonra save deyip çıkacaksınız. Sonra bilgisayarımız açılacak. Buralarda herhangi bir hata yaparsanız, e, hata çıkarsa, bilgisayar kapanırsa falan tekrar e, o yüz elliyi artırarak deneyebilirsiniz. Yanlış giriyoruz. Şimdi buradan e, bu programdan da gerisini devam edeceğiz.